Gün içerisinde e, gerekli değerlendirmeleri yaptık. E, basınımızı bilgilendirdik. O bölümü müsaadenizle hani tamamlamış olduk. Ben burada onlardan bahsetmeyeyim. Biz e, önümüzdeki yerel seçimlerde e, Ulaştırma Bakanlığı'nın üzerine ne düşüyorsa biz o noktada olacağız. Ben söylüyorum, e, bu e, yerel yönetim seçimlerinde bizim yükümüzü ağır, ağırlaştırın diyorum, artırın diyorum. Niye? Her kazandığımız belediye bize ayrı bir sorumluluk getirecektir ama biz talibiz. İnşallah Bursa'dan da bunu alacağız Allah'ın izniyle, ekibimizle beraber devam edeceğiz. Ben bu süreçte katkı sağlayan, bundan sonra sağlayacak olan bütün il teşkilatımıza, bütün başkanlarımıza, milletvekillerimize teşekkür ediyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum tekrar. Ne yazık ki Gazze'de tam otuz altı gündür dünyanın gözleri önünde Filistinli kardeşlerimize yapılan katliam ve zulümlere şahit oluyoruz. Binlerce çocuk ve sivilin yaşamını yitirdiği bu zulme özellikle Avrupalı ülkeler başta olmak üzere Batı, Batı dünyasının sesinin çıkmadığı, tersine destek verdiğini görüyoruz. Ukrayna'da yaşananlara insanlık suçu işleyenler diye bas bas bağıranlar söz konusu Müslümanlar olunca mı susuyorlar? İsrail Gazze'de insanlığı çiğniyor, hastaneleri, okulları, ibadet, ibadethaneleri bombalıyor. Neden Ukrayna'da sivillerin gıda, su ve ilaç, ilaç erişimini engellemek saç, e, savaş suçuyken Gazze'de değil? Hamdolsun Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bu insanlık ayıbına, ayıbına susmadı ve onun liderliğinde Gazze'deki kardeş, kardeşlerimizi sahipsiz bırakmadı, bırakmayacak inşallah. Türkiye bu zamana kadar din, dil ve ırk ayrımı yapmadan nasıl dünyada zulme uğrayan tüm insanların yanında olduysa bugün de olacaktır.
Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu savaşın kalıcı barışa giden yolu açmak için Türkiye sorumluluk almaktan asla kaç-, kaçınmayacaktır. Canı gönülden inanıyorum ki Filistinli kardeşlerimizin yaşadıkları bu zulüm yanında yakında son bulacak. Bu anafordan Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde atılan adımlarla çıkacaktır. Bugün de Sayın Cumhurbaşkanımızın bu anlamda yaptığı açıklama dünyaya verilmesi gereken mesaj anlamında çok kıymetlidir. Bizler Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak ülkemizin dört bir yanını birbirine bağlayan ulaşım ağımızı güçlendirmek, ekonomimizin lokomotifi olan şehirlerimiz arasında bağları kuvvetlendirmek bizim en önemli, en önemli sorumluluğumuzdur. Bu noktada son yirmi bir yılda ülkemiz ulaşım ve iletişim altyapısına yaklaşık yüz doksan dört milyar dolar yatırım yaptık. Marmaray, Avrasya Tüneli, İstanbul Havalimanı, Yavuz Sultan Selim, Osman Gazi, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüleri, İzmir İstanbul, Ankara Niğde ve Kuzey Marmara Otoyolları gibi dev projeleri birbiri ardına hayata geçirdik. Tüm coğrafyamızı bir uçtan bir uca, doğudan batıya, kuzeyden güneye ulaşılır kılarak bölünmüş yollar, yollarımızın uzunluğunu altı bin yüz kilometreden alıp bugün yirmi dokuz bin yüz kilometrenin üzerine çıkardık. Yine otoyol uzunluğumuzu bin yedi yüz on dört kilometreden üç bin altı yüz otuz üç kilometreye ulaştırdık. Köprülerimizin uzunluğunu üç yüz on bir kilometreden yedi yüz altmış üç kilometreye, tünellerimizin uzunluğunu ise elli kilometreden yedi yüz yirmi kilo, yirmi dört kilometreye yükselttik. Demir yollarımızın tamamını yeniledik. iki bin iki yılında yaklaşık on bir bin kilometre olan demir yolu uzunluğumuza iki bin yirmi üç yılı itibarıyla iki bin iki yüz elli kilometresi yüksek hızlı tren ve hızlı tren hattı olmak üzere yaklaşık üç bin kilometre ekledik. Demiryolu ağımızı on dört bin kilometreye yükselttik. Türkiye'yi Avrupa'nın altıncı, dünyanın sekizinci yüksek hızlı tren işletmecisi haline getirdik. Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattı ve Marmaray'ı inşa ederek Londra'dan Pekin'e uzanan Demir İpek yolunun hayata geçmesini sağladık. Bursa İnegöl Bozüyük yolunda Yenice, Yenişehir ayrım, İnegöl O S B, Domaniç ayrımı ve Kurşunlu ayrımı köprülü kavşaklarını tamamladık.
İnegöl şehir geçişinde Mesudiye farklı seviyeli kavşağını bitirdik. Bursa Mudanya yolunda Bademli ve Tepe Devran köprülü kavşaklarını tamamlayarak hizmete açtık. Bursa Karacabey yolunda Karacabey Ayrım Köprülü Kavşağı ile Bursa şehir geçişinde Üniversite Köprülü kavşaklarını bitirerek trafiğe açtık. Körüklü Ayrım, Göçmen Konutları, İrfaniye, Mudanya Ayrım Köprülü kavşaklarını hizmete açtık. Balıkesir Susurluk Karacabey yolu Mustafa Kemal Paşa geçişinde Güllüce ve Tatlı Kavaklı Köprülü kavşaklarını bitirdik. Bursa Çevre Otoyolu batı kesiminde Bursa Şehir Hastanesi kavşağını tamamladık. Bursa Yalova yolunda Bursa şehir geçişinde Buttim Köprülü Kavşağı, Pınar Köprülü Kavşağı, Gemlik geçişinde de Gemlik Garajı Köprülü Kavşağı'nı tamamlayarak trafiği açtık. Bursa Yalova yolunda Dürdane Köprülü Kavşağı'nı inşa ederek yine hizmete açtık. Bugün itibariyle on dokuz ayrı karayolu projesinde de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bunlar arasında devam eden önemli karayolu projelerimizden de birkaçından size bahsetmek istiyorum. Başlattığımız Teknosap Köprülü Kavşağı ve Zeytin, e, Da-, Zeytin Dağı yolu da devam ediyor. Proje ile ilgili Bursa Teknoloji Organize Sanayi Bölgesi'nin İstanbul-İzmir otoyoluna ve Bursa-Karacabey Devlet Yolu'na yüksek standartlı pa-, bağlantısını sağlayacağız. Değerli arkadaşlar, Bursa'daki yatırımlarımız elbette ulaşımın tüm modlarını kapsamaktadır. Bursa'yı Bandırma, Bursa, Yenişehir, Osmaneli yüksek hızlı tren hattı projesiyle demiryoluyla da buluşturuyoruz. Ankara-İstanbul Y H T hattına bağlantı ol-, bağlantılı olarak saatte iki yüz kilometre hıza uygun çift hatlı, elektrikli ve sinyal, sinyalli hızlı tren hattını inşa ediyoruz. Bursa, Yenişehir, Bursa, Bandırma ve Yenişehir Osmaneli kesimlerinde toplam iki yüz bir kilometrelik hatta altyapı ve üst yapı çalışmalarına eş zamanlı olarak devam ediyoruz. Projelerimiz tamamlandığında hem Bursa-Ankara hem de Bursa-İstanbul arası seyahat süresi iki saat on beş dakikaya inmiş olacaktır. Bursa'da devam etmekte olan diğer önemli raylı sistem projelerimizde Emek Y H T Kar Şehir Hastanesi metro projemizdir. Projemiz sayesinde mevcutta işletmede olan Emek Araba Yatağı metro hattı yapacağımız uzatma ile Mudanya Bulvarı'nı kat ederek Y H T Gar ve nihayetinde Şehir Hastanesi'ne ulaşacak.
Saatte seksen sekiz kilometre tasarım hızı ile günlük dört yüz on bin yolcuya hizmet verecektir. Hattımız tamamlanınca Bursa'nın raylı sistem hat uzunluğu otuz dokuz kilometreden kırk dört kilometreye, istasyon sayısı ise otuz dokuzdan kırk üçe çıkacaktır. Hattın en önemli iki durağı hızlı tren istasyonu ve hastane istasyonudur. Yapımına devam ettiğimiz Bursa, Bursa, Yenişehir, Osmaneli Y H T hattı ile metronun entegre edilmesiyle tüm Bursa'nın hızlı tren erişimi için rahat ve dakik bir seçenek sunulmuş olacaktır. Bursa'ya yaptığımız ve yap-, yapacağımız hizmetlerin hayırlı olmasını diliyor, sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyor, Allah'a emanet ediyorum.